Me- Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hayat Kısa Filler Uçuyor kitabını inceleyeceğiz. Kral Şakir dördüncü kitabı bu. Evet, bakalım içine. İlk önce böyle ana karakteri Şakir. Şakir'in babası Remzi. E, karakterler tanıtılıyor. E, Şakir'in babasının en iyi arkadaşı Necati. Şakir'in kardeşi Canan. Şakir'in annesi Kadriye. Şakir'in dedesi Peyami. E, Uyuz Tanju, sokakta yaşayan bir köpek. Mirket, çılgın bir bilim adamı. Kumpir, Zürafa Arif, Şakir'in e, sınıf arkadaşları, Akbaba Cemşit, Goril Vedat, e, sınıfın en kötüleri ama Şakir'in arkadaşı. Caner de Şakir'in sınıf arkadaşı ve e, Caner'in tanımayanlara Caner'in en büyük hayali dünyayı ele geçirmek. Buzdolabı Savaşları ilk e, bölümümüz. Şöyle size karikatürleri göstereyim. Bu arada ben bu kitabı bitirdim. Biliyorum hepsini. Size de tavsiye ederim. Evet, şimdi diğer bölümümüze geçelim. Diğer bölümümüz tamı tamına kırk üçüncü sayfada Denize Balık Ekmek. Evet, karikatürleri göstereyim şöyle. Evet, bu kadar. Şimdi diğer bölümümüze geçelim. Muhteşem Kardeşim. Şunların da karikatürünü göstereyim size. Bu da tamı tamına yüz yedinci sayfada. İşte e, Necati de Remzi'nin şeyi bulunuyor. İşte bu da e, bunun da adı Puding gibi bir uzaylı. Bu da yüz, tamı tamına yüz yetmiş beşinci sayfada. Bakalım. İşte size karikatürleri göstereyim. Evet, kitabın sonuna geldik. Size özetini geçeyim. Biliyorsunuz mahallede her türlü acayiplik hep bizim ailenin başına gelir. Doğaüstü olaylar. Evet, buradan sonrasını okumayayım. Siz okursunuz onu. Ee, bu kadar da anlatacaklarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.